Alex, kefir mi istiyorsun? Kefir mi yiyeceksin oğlum? Bak burada kefiri. Hmm. Dön bakayım, dön, dön, dön. Aferin benim oğluma. Gel bakalım, gel. Gel bakalım kefirini yiyelim. Gel bakalım, gel. Kalk bakalım, gel. Gel aşkım benim. Bekle, bekle. Bekle Alex, bekle, bekle, bekle. Otur bakayım, otur. Aferin benim oğluma. Aferin. Aferin benim oğluma. Dur, hayır, hayır, hayır. Bekle, bekle. Ye. Alex kefiri çok seviyor. <laughs> Nefes al oğlum. Nefes al. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma.